Video kutusu kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber küçüklüğümün 10 tane animasyon oyununu izleyeceğim arkadaşlar. İsterseniz hemen başlayalım. Birinci, Madagaskar. Vay be. Ne günlerdi be. Şu Madagaskar herhalde PlayStation 2 vardı bende o zamanlar. İlk aldığım animasyon oyunlarından biriydi. Ve oyunu tam bir haftada bitirmiştim arkadaşlar. Zaten fazla bölümü olmayan bir oyun. Ama gerçekten PlayStation 2'deki bu oyunlarla çok zevk alıyordum arkadaşlar. Küçüklüğüm bu oyunları oynamakla geçmişti. Görüyorsunuz Alex ve işte Marty. Güzel günlerdi arkadaşlar. İkinci, Kung Fu Panda. Vay be arkadaşlar, Kung Fu Panda'da çok güzel oyunlardan biriydi arkadaşlar PlayStation 2'de. İşte görüyorsunuz Po baş karakterdi. Ve ben bir aralar hep Po ile oynayacağız sanmıştım. Po ve Shifu ile oynayabiliyorduk sadece. Bir arada Kaplan'ı almıştık, öyle hatırlıyorum. Ama son bölümde bir sürpriz yaparak maymunu da oynatma şansı vermişti oyun bize. Gerçekten güzel bir oyundu. 3. Bee Movie. Vay be. Arkadaşlar şu oyunun güzelliğine bakın ya. Yani grafikler o kadar iyi olmasa da ben gerçekten küçüklüğüm bu oyunlarla geçti ve gerçekten çok güzel oyunlardı. Bu da Arı filmi oyunu. Gerçekten çok zevk aldığım oyunlardan biriydi. Bu arada bu oyunlardan bazılarını bilgisayara da yüklemeyi düşünüyorum. Bilgisayara yüklersem yeni bir oyun serisi gelebilir bunlarla birlikte. Bu listedeki bu göstereceğim oyunlardan biriyle de kendim oynayarak bir seri başlatabilirim arkadaşlar aslında. Gerçekten ben de çok özledim çünkü bu oyunları. Gerçekten güzel günlerdi. 4. Flushed Away. Vay be, şu oyuna bakın. Bu oyunu ben nedense bitirememiştim arkadaşlar. Sonunu bilmiyorum bu oyunun. O yüzden belki de bu oyunu da yükleyip hem kendi merakımı gideririm bilgisayarda hem de sizler için yeni bir oyun serisi olabilir. Flushed Away, yani Fare Şehri. Bu da güzel oyunlardan biriydi. Ben fareli oyunlara zaten çok meraklıydım küçükken. Ama bu oyunu nedense bitirememiştim arkadaşlar. 5. Ratatouille.
Vay be. Bir fareli oyun daha, Ratatouille. En sevdiğim oyun buydu diyebilirim arkadaşlar. Madagaskar'la ve bu küçüklüğümün en sevdiğim animasyon oyunlarından ikisi Madagaskar ve Ratatouille. Bu oyunu oynarken gerçekten çok zevk alıyordum ve bayağı da bitirdim bu oyunu arkadaşlar. Yani bitirdim, yeniden başladım, yine bitirdim. Çok zevk aldığım bir oyundu arkadaşlar. Devam edelim. 6. Over the Hedge. Vay be, Over the Hedge. Gerçekten en sevdiğim animasyon filmi Over the Hedge. Hatta Over the Hedge ile ilgili bir seri de devam ediyor kanalda. Over the Hedge karakterlerinin hikayelerini anlatıyorum size. Vincent ve RJ'yi anlatmıştım. Ona devamı gelecek arkadaşlar. En sevdiğim film, animasyon filmi Over the Hedge'ti. Oyununu da aynı zamanda çok sevmiştim arkadaşlar. İsterseniz devam edelim. 7. Barnyard. Ve arkadaşlar Barnyard'da çok güzel bir oyundu arkadaşlar. Çok zevk alıyordum oynarken. İlk başta kendi ineğimizi, kendi karakterimizi yaratma şansı veriyordu bize. Gerçekten güzel bir detaydı o. Ve çiftlik gerçekten bir açık dünya oyunu gibiydi. Yani çiftliğin dışında da gezebiliyorduk bisikletle falan. Yani GTA 5'in böyle çiftlik tarzı bir oyunu gibi falandı yani. Gerçekten zevk aldığım oyunlardan biriydi. Animasyon oyunuydu ama bir açık dünya oyunuydu. İstediğimiz gibi gezebiliyorduk arkadaşlar. Görevlere istediğimiz gibi gidebiliyorduk. Gerçekten güzel bir oyundu. 8. Shrek the Third. Arkadaşlar Shrek de benim ilk oyunlarımdan biriydi arkadaşlar Shrek. İlk oynadığım animasyon oyunlarından biriydi. Gerçekten çok güzeldi. Bölümleri çok zevkliydi. Dövüşler çok güzeldi. Zaten Shrek filmini de çok severim arkadaşlar. Çok keyif aldığım bir oyundu. Bu oyunu biraz bitirmem uzun sürmüştü. Ama gerçekten çok güzel bir oyundu. 9. Ice Age The 2. Evet arkadaşlar, Ice Age'de güzel oyunlardan biriydi. Ama bu listede ben onu son sıraya koyarım arkadaşlar. Bir sıra yapmam gerekirse. Diğerlerine göre daha az sevdiğim bir oyundu. Ama Ice Age'de en sevdiğim karakter Scrat'tı. Yani şu sincap. Sadece bunu oynayabiliyorduk. Gerçekten o da güzel sevdiğim olaylardan biriydi arkadaşlar. İsterseniz devam edelim. 10. Madagascar 2. Arkadaşlar Madagaskar 2'de gerçekten müthiş bir oyundu. Yani Madagaskar serilerini, Madagaskar filmlerini, oyunlarını, oyuncaklarını, her şeyini çok seviyordum küçüklüğümde arkadaşlar. Hala da sevmeye devam ediyorum. Madagaskar'la ilgili de bir oyun serisi başlatabilirim arkadaşlar. Yükleyebilirsem oyunu bilgisayarıma. Müthiş bir oyundu arkadaşlar. İnanılmaz bir oyundu.
Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Ayrıca da kanalıma abone olabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.